Evet, merhabalar. Kredi limit ve vadelerindeki değişiklik sonrası dört yüz bin T L altındaki araçları pek çoğunuz merak ediyor. Şimdi marka bazında şöyle ilerleyelim. Harf sırasından başlayalım. Citroen karşımıza çıkıyor. İlk olarak Citroen'de C üç bir iki PureTech seksen üç beygir beş ileri manuel Feel paket iki bin yirmi iki model kampanyalı üç yüz on iki bin lira. bir iki PureTech yüz on beygir E A T altı yani otomatik şanzımanlı Feel Bold iki bin yirmi iki modelse üç yüz doksan altı bin lirayla beraber bu kapsamın içine giren iki model olarak karşımıza çıkıyor. Dacia cephesinde de iki bin yirmi iki modellere baktığımızda Sandero Prestige bir sıfır Turbo Xtronic doksan beygir üç yüz altmış yedi bin liralık fiyatıyla bu kapsamda yine Sandero Stepway Comfort bir sıfır Turbo Eco G yüz beygir üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz lira, Prestige bir sıfır Turbo Xtronic doksan beygir üç yüz seksen dört bin dokuz yüz lirayla yine bu kredi kapsamına giriyor. Dacia Duster tarafında da Comfort bir sıfır Turbo doksan beygir dört çarpı iki iki bin yirmi iki model üç yüz altmış üç bin dokuz yüz lira, Comfort Eco G Turbo yüz beygir dört çarpı iki de üç yüz seksen sekiz bin dokuz yüz liralık fiyatıyla yine bu kapsamda değerlendirilebilir. Fiat cephesine geçtiğimizde içinde bulunduğum gibi Egea Sedan tarafında bir altı Multijet yüz otuz beygir Urban paket dışında tüm paketler bu kapsamda iki bin yirmi iki model bazında alınabiliyor. Aynı şekilde Hatchback'te ve Cross'ta da benzer durumları görüyoruz. Yani Egea ailesinin pek çok ürününü bu kapsam içerisinde satın alabiliyorsunuz. Honda'ya baktığımızda ise Honda City modeli bu kapsama giriyor. Hem Elegance hem de Executive donanımla beraber bir tarafta üç yüz altmış üç bin dokuz yüz seksen iki liralık Elegance, bir tarafta da üç yüz yetmiş yedi bin iki yüz dört liralık Executive de bu kapsamda alınabilecek araçlar. Hyundai tarafına geldiğimizde tüm i on modelleri bu kapsamın içine girerken yine i yirminin de ağırlıklı olarak bu grubun içerisinde bulunduğunu görüyoruz. Aynı şekilde yine aynı ürün grubunda bulunan Bayon'da yine ürün gamının ağırlığında dört yüz bin liranın altında kalan bir model. Kardeş marka Kia'ya geçtiğimizde Picanto, Rio ve Stonic'te de benzer bir durum söz konusu. Mitsubishi tarafında Space Star yine dört yüz bin lira altında kalırken Nissan tarafında Micra'nın sadece düz vitesli Visia modeli üç yüz yetmiş yedi bin yedi yüzde bu kapsama giriyor. Opel ve P S A grubunun geneline baktığımızda Corsa iki yüz sekiz gibi modellerin giriş paketleri dört yüz bin liranın altında kalırken Renault cephesinde de Clio tarafı ve Taliant tarafında yine bu rakamın altında kalan pek çok ürün görüyoruz. Japonlara geldiğimizde Suzuki'nin Swift modeli, Toyota tarafında da Yaris'in giriş modeli bu kapsam dahilinde alınabiliyor. Kısaca dört yüz bin lira altındaki modellerden bugün bahsettik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.